Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Dana ciğer çöp şiş. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle 1 kilo kadar dana ciğeri aldım ve bol suda yıkadım, süzgeçte süzdüm ve hemen şöyle kabın içine boşaltıyorum. Ve bir su bardağı sütü üzerine boşaltıyorum. Ve üzerini kapatıyorum. Bir saate yakın bekletiyorum. Şöyle üzerini kapatıyorum. Şöyle dolaba kaldırıyorum. Bir saat dinlendiriyorum. Bakın arkadaşlar, çöp şişleri şöyle suyun içine koydum. Suyun içine biraz beklettim. Ve bu arada bütün malzemelerimi doğradım. Birkaç tane sivri biberi doğradım. Soğan doğradım. Kapya biber doğradım. Bak hepsini hazırladım. Şöyle şurada da 2-3 tane küçük patatesim var. Şöyle küp küp doğradım. Doğrayacağım. Ve hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle kenara alıyorum. Bakın bir saat sütün içinde beklettim ciğerleri. Ve şimdi hemen süzüyorum. Bakın iyice süzdükten sonra şimdi aynı kabın içine boşaltıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı silme tuzu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı sumak ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, çay kaşığın ucuyla da karabiberi ekliyorum. Ve burada bir çay bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tane borcamı aldım. Şöyle içine bakın bir tane biberi şöyle şişeye koyuyorum. Bir tane ciğer, bir tane soğan, bir tane patates, tekrar ciğer, bir tane daha ciğer. Şöyle sırayla kırmızı kapya biber, Evet arkadaşlar, bütün çöp şişleri yaptım. Şöyle kenara alıyorum ve fırın ızgarasını aldım, demirini. Şimdi şöyle yağlıyorum. Ve çöp şişleri sırayla diziyorum. Şöyle bir tane de tepsi altına koydum, fırın tepsisini. Şimdi şu şekil. Bakın, bütün ciğer çöp şişleri şöyle dizdim. Şimdi 120 dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, diğer şişleri fırında çıkarttım. Fırını ızgara bölümünü açtım. 40 dakika pişirdim 120 derecede. Bakın, çok güzel oldular. Aynı mangal tadında, her iki tarafı da çok güzel pişmiş. Şimdi de kıvamı, lezzeti harika olmuş. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.